Herkese merhaba arkadaşlar. Artık bugün sizlerle Dream League Soccer'ın kaçıncı bölümünü oynuyoruz? İkinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. En son Arsenal'de kalmışız. Hemen başlayalım maçımıza. Takımda yorgunluklar var arkadaşlar. Ben arkadaşlar maçların geçmemesi için arkadaşımın telefonundan çok oynadım. Biraz daha iyiyim galiba arkadaşlar. Kasmıyordu artık bakın. Abi ne oldu? Oyunu biraz daha zor almayı düşünüyorum. Ama bugün değil. Üçüncü ya da ikinci videoda almayı düşünüyorum. Baksanıza oğlum. Adamlar nasıl gidiyor? Dudevic. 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 Dudevic de kaldı. Çok iyi pozisyon. Gol. Ne ballıyız. Ballıyız. Loza. Kız dediğimiz Loza. Arkadan geldi Kavivisha. Kasmaya çok pis geldik arkadaşlar. Özür dileriz kasıyorsa. Arkadaşlar size güzel bir duyurumuz var. Artık bir videonun daha bir video daha başlayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır gelmeyen değişik bir oyun. Çok kişi oynayamadı. Vallahi kafa top oynayacağız arkadaşlar. Ben çok sevdim bu oyun. Arada yüklüyordum. Hem de kanal arkadaşı şey cezalı oyun oynayacağız. Öyle kötü yemek cezalı oyun oynayacağız arkadaşlar. Ondan dolayı hemen başlamayı düşünüyoruz. Vlogumuz gelecek arkadaşlar. Ben ikinci videoyu aynı gün yapıyorum arkadaşlar. Birinci günde. Rakitic. Ah ballı takım. Hop, orta güzel. Ya yapma. Yetişiriz yetişiriz. Ne? Heh, yeniyoruz. Arada kasıyor ama normalde iyiyiz arkadaşlar. Avantaj. Hayır yapma yapma yapma. Yedik. Abi 1-1.
Abi ilk arada bitmemeli ya. Dudevic. Pası. Bir daha pas ve sütten geçtiler. Evet. Yukarı Rakitic'e. Loza. Loza kız gibi vurma ya. Loza. Emre. Bırak. Dudevic geldi. Cazorla. Arsenal maçındayız. Koskoca Arsenal maçındayız. Abi gol yedik. Abi Arsenal'e yenildik. Hemen düzeltmemiz lazım bu hata. Abi adamlar çok güçlü. Kız gibi vurma bir kere. Gol, gol, gol. Bir dakika arkadaşlar, bir geldi, hemen bakayım. Devam ediyoruz arkadaşlar hemen kaldığımız yerden. Pan. Tut. Abi kaç kaç. Aa, 3 olmuş. Abi 3 olmuş. Abi gol yemişiz. Durdurdum zannediyordum. Yok çıktı.
Çamaşır suyu yavrum, sen nereye diyorsun?
Bir dakika. Loza, hadi Loza. Bir kızlık daha yapma. Bir kızlık daha yapma. Loza yapma Loza. Abi yapma. Orada yapma. Burada yapma ya. Abi bu sefer yapma. Bu dakikada yapma ya. Steps yapma ya. Hayır ya. Abi yenildik ya. Abi Loza yapma be ya. Çok üzüldüm şu anda ya. <coughs> Ah Loza. Gittikçe öne mi alsam ki lan? Aynen. Rakitic Loza'nın yerine mi alsam ya? Bir taktiği öyle değiştirelim bir. Onu Mbeva. Steps.
Durdu durdu. Abi. Ne yapıyor bizim takım? Suarez. Git abi sen. Dawson'dan. Dawson aldı, evet. Bir de geri pasını attı. Aşağıya Dawson'a yine. Dawson Rakitic'e. Rakitic vurdu kaleci. Son anda kaleci. Şimdi Rakitic'ten orta geliyor. Bir kafa gol mü? Hayır. Dudevic son anda. Mbemba çaktı ileri ama oh, faul. Çok iyi yerden ve hakemi kırmızı kart. Mitrovic. Mitrovic kırmızı kart dedi. İnanamıyorum. Benim adam da sakatlandı lan. Bir dakika bakarız sonra. Şöyle biraz daha gel. Vurdu. Son anda çıktı. Hadi. Rakitic'in ortası. Bir kafa kaleci. Proto. Beyler bu maç alıyoruz. Aynen çok iyi çok iyi. Ama geçti Loza bir de. Loza at. Atacaktı. Tadovic. Oo, fena girdi. Kart gelecek. Sarı kart Tadovic'e. İşte bu olmadı abi. Tadovic'e bu kartı vermemeliydi. Lazarete. Steps. Hatayı daha telafi edemedi. O gol pozisyonunu kaçırdı. Loza. Hadi. Loza gidiyor. Loza gidiyor. Vurdu gol. Loza. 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 Hadi beyler kazanıyoruz bu maçı. Kasmanın alasını görüyoruz. Ama ona karşı hala 1-0. Dudevic bu topu bırakmak istemiyor. Dudevic! Proton'un üstüne. Kötü pozisyon. İyi pozisyonu Proton'un üstüne atalım. Attı. O topu yetişemedi. Dawson tek şansımız. Dawson. Ah tamam Nakamura. Nakamura hadi. Nakamura. Aha Nakamura'yı da geçti. İyi. İyi yaptık. İyi. Bir tane daha. Ve harf. Abi çok iyi yere gitmiş tamam top. Hemen başlatalım. Dudevic. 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 Abi son anda ya. Çok iyi pozisyonda bu ya. Çok iyi.
Abi yapma. Abi. Abi yapma. Abi yapma. Abi ya. Şanssız günümüz. Çok şanssızız. Abi Anderlecht'e karşıyız. Güçlüler var galiba oğlum. Rakitic. Abi ya kaçırmayın şu topları ya. Kaçırmayın ya. Bizim o kadar pankartımızı açmışlar oraya. Abi gitgide hastalanıyorum. Dudevic. Hadi oğlum. Tek şansımız sensin. Of! Dudevic'e çok iyi pozisyon geldi. Dudevic. Yorulma oğlum. Son anda Rakitic'e. Hemen bir pasta attı. Ivanovi. Ivanovi! Bunu da değerlendiremedik. Olsun. Tamam, sakin, top bizde. Hopa. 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 Dudevic'ten Loza'ya. Loza. Abi Loza yapma be. Lanzarote. Lanzarote aldı topu. Ortalı pasını attı mı atamadı. Steps. Yine aynı pozisyonlardayız. Son dakika pozisyonlarındayız. Son dakikalardayız. 1-1. Aynen aldık topu. Alamadık. Alamadık. Mbembe. Mbemba. Oh, Rakitic. Steps. Loza. Loza. Abi ya Loza ya. Git abi. Git abi. Pas. Pas. Dudevic. Abi yapma. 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 Ya. Rakitic. Rakitic son atak. Rakitic. Abi yapma ya. Bitti ya. Ya nasıl Loza ya? Abi. Yine iyiyiz. Ama Anderlecht'i bu maçı almaktan başka şansımız yok.
Dudevic. Sinirli artık. Loza daha bir şey yapmadı. Loza aldı. Loza bir şey yapmıyor derken bunu kaçırdı. Allah'ım. Loza bu atağı da kaçırdı. Durun bir rahat etmem lazım. Zaten artistliğin sonunu gösterdi o adama. Loza bunu da alamıyor Loza. Duran adamın topunu alamadı Roza. Hadi oğlum. Abi yapma. Yapma, geçirme. Kırmızı. Abi çok şanslı. Hadi Dudevic. Senden bekliyorum artık bu golleri. Dudevic. Loza. Loza çok kötü pas atıyor Loza. Allah kahretsin Loza. Tamam, o top bizde. O top bizde. O top bizde. Hani Rakitic. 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 Çok iyi pozisyon. Artık yaklaştık. Artık yaklaştık. Çıktı o top, çıktı, okey. Okay. Direkt atmayacağım. FIFA'ya alışmışım abi. Aldık. Dudevic. Dudevic gidiyor. Dudevic. Sen yapma bu kadar atak kötü ya. %0 ya. Oba Dudevic şimdi. Dudevic ortalık pasını götüne sok ya. Abi al bunun gibi atacaksın ya. Çok zor. Al giriyor zaten. Koyayım. Tut tut tut. Beyler bizde adam. Evet. Dudevic. Rakitic. Beyler devam edelim. Olacak. İki. Oğlum annen şanslıydı ya. Aynen beyler. Hadi Loza. Bunu yap bari Loza. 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 Loza gol. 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 Loza be sonunda ya. Sonunda be. Sonunda be. İlk yarıyı böyle kapatalım beyler. Hadi. Aynen. Şimdi dediğim gibi Loza. Loza Loza Loza. Rakitic. Uzaktan Rakitic.
Beyler hadi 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 hadi. Abi hadi çıkma ya. Abi son anda tutuyordum ya. Abi yapma. Dudevic. Hadi sıra sende artık Dudevic. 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 Loza bile bugün senden iyi ya. Abi geçiyor ya. Aynen çok kötü açtı. Çok kötü açtı. Loza iki direk. İki direk. Abi iki direk. Gol be! Gol be! Abi iki direk bir kaleci. Hayır iki kaleci iki. İki bak. İki Loza direğe attı. İki Rakitic direğe attı. Sonunda Dudevic. Dudevic kendine yavaş yavaş geliyor. Rakitic, Rakitic, bugün Rakitic. Beyler 90 dakika. Hadi bir gol. Loza, Loza, Loza tek şansımızsın Loza. Loza geri çekti. Pasını yukarı attı. Gol bu. Bu gol. Bu gol değil. Bu da mı değil? Abi nasıl bir vuruş o ya? Nasıl bir vuruş o ya?
Başta oynayalım. Hay basma basma. Hemen oynamayalım arkadaşlar. Bu son videonun bu saatten sonra sonuna gelelim. Adam yok. İyi, ne olacak abi? Neyse bir maç daha yapalım mı? Dakikamız 19. Bir maça daha zamanımız yok. Bir videonun daha sonuna geldik o zaman arkadaşlar. Bugün hiç maç yenemedik ama olsun. Size eğlendirsek yeter. Yeter arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız. Like atınız. Vlog kanalımıza hemen abone olun. Çünkü bugün vlogumuz geliyor. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone olunuz.